Arkadaşlar yeni günden yeni videodan hepinize merhaba. Kırgızistan Oş'tayız. Kamerada Ramazan kardeşimiz. <laughs> Gözükmek istemese de. Şimdi düğüne gidiyoruz abi. Bir Ahıska e, Türklerinin düğününe. Ben üç gündür burada Habib abinin misafiriyim. Sabir abi de Habib abinin büyük oğlu. Birlikte gideceğiz.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Biraz dik tutsana kral. Heh, tamam.
Tuttum abi. Ha bu şimdi nasıl? <laughs>
Kafkas mahallesini ararken tanışmıştık Habib abiyle Oş'ta. Ee, geldiğimden beri de onların misafiriyim abi.
Ha geldi.
Şimdi birlikte onlar da beni davet etti. İki gündür e, yine buradaydım. Birlikte Ahıska Türklerinin düğününü, kültürünü, adetlerini görelim diye birlikte gideceğiz.
Ha,
Habib abi az solistler sonradan çıkar. <laughs> Abi nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
ha kapandı bu.
İyi misin?
Yo, devam ediyor.
Selamünaleyküm.
Ha devam.
Nasılsın?
Neler?
İyi, tamam.
<laughs>
Habib abi bu arada burada arkadaşlar kendi özel işi var, ticaret yapıyor ama onun yanında da buradaki Ahıska Türklerinden sorumlu, onların sözcüsü gibi bir nevi değil mi?
Öyle şimdi devlette çalışıyorum.
Devletteki işte haklarını vesaire savunan.
Muhtarım ben bu köyde.
Yaklaşık beş bin kişilik mi bir alanda?
Şimdi benim şeyim çalışan yerimde dört yarım bin kayıtlı bir
Şey var. Vatandaş.
Dört yarım bin Ahıska Türkü.
yok yok. Her her milletten var, üstlerinden muhtarım ben.
Ha, karışık, her milletten var. Her milletten. Şimdi birlikte e, düğünü görmeye gideceğiz.
Çok güzel. Gene ya, gene bir gelersin, konağımız
Yine bekleriz.
İnşallah abi, inşallah.
olarsın. Kuzular gene keseriz.
<laughs> Bizim arabamızın ağır yolcuları var.
Mustafa.
Bunlar Ömer.
Ömer, Ömer.
Heh, bak bakayım.
Çekin, kameraya çekin.
<laughs> Ömer'le Ali. Sabir abinin oğulları. Benim adım ne?
Adı nedir?
Aslanım benim. Serdar Aga da geldi. Hoş geldin kral. Şimdi gidiyoruz. Önde Habib abi, arkada biz. Oş merkezine böyle bir on dakika mesafede Furkat diye bir yer arkadaşlar. Furkat ilçesi. Genelde Ahıska Türklerinin yaşadığı yer. Burada yoğunlukla yaşıyorlar bu mahallede. Habib abinin evi de burada. E, düğün Oş'un merkezinde mi abi?
Yo, merkezinde derken hemen aşağısı.
Kaç dakika gideceğiz? Ha beş.
on dakikalık yol.
Ha tamam.
Burada yakın olduğu için buradaki Türkler hep orada dünya.
Hmm, tamam. Gidiyoruz. Düğün salonuna geldik. Bura dolu hocam. Dolu dolu. Gel.
Çok sağ olun.
Kral.
Allah bahtını versin gene. Göz aydın olsun iki tarafında.
Kameramana veririz.
Muhtar dostumuz da Allah gelini yaxşı kütü olsun hocam.
Çeker. Hayırlı mübarek olsun. Allah bir yastıkta kocasın. Eyvallah.
Hoş gelmişsiniz misafirler. Mahmut'a göz aydın olsun. İki tarafında göz aydın olsun.
Ne?
Çok sağ olun. Buyurun. Get olun.
Ankara havası açacağım. Tamam.
Çok sağ olun. Hemşire sağ olun.
Nadir o. Jurnalist diyor.
<laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Kaça satıyor reis? <laughs> Satmıyor mu? Düğün salonunun hemen yanında böyle küçük bir bakkal var. Kandaysın. Yaxşı, özünüz yaxşı mı?
Ha.
<laughs> Kayısıl yerden bol olsun. İslam. Hoş mu? Allah memnun oldum. Tanışkanımıza kumanı çanım. Düğünden çıktık Serdar kardeşimle.
Ne gele gele.
<laughs> Ada.
<laughs> Her videoda bana düşüyor.
Düğün salonu da hemen şurası. dört saattir filan <laughs> salonun içindeyiz abi. Ne kafa kaldı <laughs> ne şey. Mesela burada ilginç bir adet var. Düğüne gelmiş her aileyi çağırıyorlar. Ee, onlar bir konuşma yapıyor. Ailenin her ferdi neredeyse geline damada iyi dileklerini iletiyor. Ondan sonra da böyle bir ailecek e, oyun oynuyorlar.
Aa Mustafa onu da çek.
Биз түрк кинолорун жакшы көрөбүз.
Ece.
Hangisini? Kaysı kinoyu izleyip diyorum.
Кайсысын көрөбүз, балам, айтсаң, түрк кинолорун? Савашты көрөбүз, Элифтерди көрөбүз.
Elif değil.
Elif diye. He, bilmiyorum.
Дагы кайсы?
Kara Sevda var burada, onu çok izliyorlar.
Кара Севда, аны иши кылып только түрк кино көрөбүз биз.
<laughs>
Мен азыр эсимен чыгып калды да.
Aa. Türkiye, Türkçe düşünüyorsunuz da. Türkçe düşünüyorsunuz izlemekte.
Zaten laf zaten laflarımız
Seviyorum.
Okşaşıyor da.
benzeşiyor. He.
Okşaşıyor.
Жана Савашты көрөбүз, Савашчы.
Savaş. Ha, savaşçı savaşçı tamam duydum.
Бехлюл, ошолорду көрөбүз, Бехлюл.
Behlül.
Бехлюл.
Böyle ha, neydi o? Aşkı Memnu.
Салам Түркияга, Кыргызстандан салам.
<laughs> Güzel. Teşekkür ederiz. Memnun oldum.
Салам Түркияга, туугандарга.
<laughs>
Bizi kardeş olarak görüyor.
Öyle canım. Öyle.
Биз түрктөрдү тууган көрөбүз да, мусулманбыз да, тууган, тууган, тууган.
Türk Turan da. Türk Turan aynen.
Yok.
Өзбекке ким тууган, түрктөргө.
Türkleri kardeş olarak görüyoruz diyor. Turan değil.
Ha tamam.
Мен мына жерде турам, мен түрк кошуналарым соседи.
Ha, Türk mahallesinde oturuyorsunuz da.
Махалласы.
Bizim bizdeymiş orada.
Mikroyon. Ha, Furkat'ta.
Bizim. <laughs>
Şeyde.
Фуркат, Фуркат, Фуркат,
Öğrenmişsin ha.
Furkat'ta. Biz de, biz de oradayız tamam.
Фуркаттамын мен дагы. Мен түрк түрк кошуналарым болот. Мен мына жерде алар көбүнчө кыргызча аралашып кеткен да, жакшы түшүнөбүз. Чем оякка ошого
Ha.
Türkiye'ye vardınız mı hiç?
бар элекмин.
Varmadınız.
Жеңемдер барып иштеп келишти, аны окутушту.
He.
Окуп барып иштеп келишти контракт менен.
He, siz de varırsınız.
Барат элем, ушу баргым келет.
İnşallah inşallah.
Ошо балдар бар да.
İnşallah. Arkadaşlar düğünü de bitirdik. Yarın da yeni bir maceraya başlıyoruz. Celalabad, Narın, Issıkgöl, Bişkek bir de Talas var rotamızda. Narın'a belki gitmeyiz aga, biraz soğuk. Ona birlikte karar veririz <laughs> artık yolda. Ama yarın Celalabad'a giderek yeni bir maceraya başlıyoruz. Kırgızistan maceramız biraz dinlenme molasıyla birlikte kaldığımız yerden devam ediyor. İnşallah bu hızla gidebiliriz biz de. <laughs> Şeyde, Celalabad'a yarın yollar nasıl bilmiyorum ama yarın yeni videoda görüşmek üzere. Ne gele gele. Yo yo dur.
<laughs> Ne gele gele.
Ada. <laughs> Gittim, geri geldim. Seni bir daha göreyim dedim.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Eyvallah kral, sen nasılsın?
Ne yapıyor? Çok şükür.
İyi abi çok şükür. Sen ne yapıyorsun? Kaçta kapatıyorsun reis dükkanı?
Burada uğraşıyoruz. on iki, on bir buçuk, on iki gibi.
on ikide kapatıyorsun.
Ben de Özbekçeden alıp Türkçe'ye tercüme edecektim. Adam <laughs> benden iyi konuşuyor.
<laughs>
Aa bunu çek, bunu çek, bunu çek.
O kim?
Bu buna var ya, bu ne diyeyim sana, ördek diyeyim.
<laughs>
Dünyayı su bassa buna ne gam. Aa gel şuna bak. Sana para vereyim mi?
Tabii.
Alır.
Nasılsın aga? Eyvallah, sen nasılsın? <laughs> Sana para vereyim mi?
Abi para vermezsin. Para vereyim mi? Gerçekten vereyim mi? Yeter.
Ne alacağım o para?
Tamam ya.
Gaz vermezsin sen.
Gerçekten.
Gaz versene sen.
Aa, yeter mi?
<laughs> Yeter mi? Yeni videodan, yeni günden hepinize merhaba. Bugün Kırgızistan'da yeni bir maceramız başlıyor. Oş'tan artık ayrılıyoruz. Celalabad'a gidiyoruz. Bugün de Velioğulları Malikanesinde son günüm. Abi teşekkür ederim her şey için. Şimdi abi, abi beni bırakacak. Ee, otogara oradan. Nasıl abi?
Her vakit senin yanındayım.
Eksik olma abi.
İnşallah.
Eksik olmayasın. Şimdi abi her şey için size de teşekkür ederim. Sabir abi zaten artık tanıdırız. Burada Serdar kardeşim var.
Bu videoda ne gele gele son değişim.
Onu başta söyle. Bunu başında söyle.
<laughs> Evet. Son değişimiz olsun.
<laughs> Söyle aga, ben onu şeye koyarım.
Yolun açık olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Sana da alışmıştık.
Allah razı olsun. İnşallah geliriz.
Keşke hep kalsaydın.
<laughs> Eyvallah reis, daha düğüne müğüne geliriz.
İnşallah.
Ramazan'da orada kardeşim. <laughs> Bro görüşürüz. Allah'a emanet. Eyvallah. Sağ olasın. Arkadaşlar şu an Oş'un terminaline geldim. Böyle illere, ilçelere böyle servisler var. Giden oradan bilet alınıyor. Bilet de bu abi. <laughs> Şöyle bir şey. Şu bilet yaklaşık iki dolar, otuz beş otuz altı lira filan. Buradan üç saat, üç buçuk saatlik bir yolum var Celalabad'a kadar. Bugün Celalabad'a gideceğiz. Celalabad başka bir eyalet. Artık Oş ve Batken eyaletlerinden ayrılıp Kırgızistan'ın biraz daha yukarı kısmına, iç kısmına doğru gideceğiz. Bu da yeni bir macera demek. Habib abi beni bıraktı sağ olsun. Onlarda da misafir oldum bildiğiniz gibi. Onlara da buradan selam olsun. Vallahi adam gibi adamlardı. Beni çok güzel misafir ettiler. Umarım daha da nice zamanlarda görüşmek üzere abiler. Bakalım servisin dolmasını bekliyorum. Çok kurumsal bir bilet abi. Avtovokzal. Arkadaşlar burası Celalabad'ın. Eyvallah aga. Vallahi uyuyakalmışım. üç saat falan yol geldik herhalde. Şimdi biraz Celalabad'ı gezeceğiz. Zaten küçük bir şehir, çok bir şey de yok. Burada bir köy var, belki oraya gideriz. Burası dediğim gibi küçük bir şehir. yüzde yetmişi Özbeklerden oluşan bir şehir. Çok fazla Özbek nüfusu var. Çünkü Özbekistan'a çok yakın. Tarım ve hayvancılık yine başlıca geçim kaynaklarından. Çok zengin bir şehir değil. Kendi halinde. Turistik de olmayan. Ee, öyle normal bir şehir diyelim abi. Şimdi Celalabad'a doğru akıyoruz.
Yolda yürüyorsunuz mesela, bir anda böyle her yer toprak oluveriyor. Şehir içinde böyle bir durumla karşılaşınca biraz garip oluyor abi. Yani şehirler e, bir tık daha böyle köy gibi. En azından yolları diyeyim. Oş bile öyleydi yani. Oş buranın en büyük ikinci kenti olmasına rağmen yol noktasında, belediyecilik noktasında bazı eksikler vardı. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Böyle ilginç mesela yolda herhangi bir şey de yok. Kaldırım düzeni de yok. Bak şurada giden adam var ya, o adam. Çocuk sağ olsun ya. Şurada bir arkadaşım var benim burada. Onun buradaki arkadaşının evine gideceğim şimdi. Beni alacaklar. Telefonda konum monum işte konuşuyorduk. Ben burada bekleyeceğim, onlar gelecek falan filan. O da sesimi duymuş, geldi buraya, abi yardıma ihtiyacım var mı filan diye. Şey, Türkçe de bilmiyor, İngilizce de bilmiyor ama Kırgızca anlaşmaya çalıştık. Sağ olsun ya abi, insanın yani böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Adam hiç beni orada gördü, hiç tanımıyor etmiyor. Bak şurada oturuyorum şimdi. Burası Celalabad'ın merkezi. Şurada çantaları buraya koydum. Burada telefon konuşuyordum. Arkadaş gelecek işte bir on dakikaya falan. Çocuk geldi, öyle muhabbet, yirmi yaşında. Seni gördüm diyor, geldim diyor. Sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi Celalabad'dayım bildiğiniz gibi. Biraz gezdim. Açıkçası e, gösterilecek pek bir şey yok. O yüzden e, videoda çok az şey olur. Yarın burada Aslan Bob diye bir yer var. Muhtemelen oraya gideriz. Duruma göre bugün akşam e, plan yapacağım, karar vereceğim. E, ora olmazsa da çok efsane bir yer var. Oraya gideceğiz yine. İkisi de çok güzel. Bakalım hangisini e, seçeceğiz sırayla. Yarın da e, plan programı yapar. E, yola çıkarım abi. Şimdi gidiyoruz. Bunu buraya koyayım mı? Heh.
Abi burada.
Ha. Tamam. Saat iyice gece oldu. Saat şu an yediye geldi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Hadi yol bizi bekler aga.